Göbeğinden çıkan ağaç Osman Gazi'nin, dereler, çayırlar, sürüler, üstünde yaşadığım toprak, Muradım, Yıldırımım, Fatihim, Yeniçerim, Evliya Çelebim, Bursam, İstanbul'um, hele İstanbul'um, tarihim, sanatım, annem, babam, komşuları, Zenci Nerkiz Kalfa, Çerkez Nevres dadım, Cihangir'de deniz pırıltısı içindeki evim. Ben bu diyara zembille gelmedim. Ben bu yerlerin çocuğuyum. Burası benim İstanbul'um. Bu insanlar benim. Bu insanlar benim. Bu gökler benim. Bu tatlı Ömer çocuk benim. Dedelerim, memleketim ve her şeyim onun. Osman Gazi'nin gördüğü rüyada Ömer'le ben varım.